Selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü videomda sizlerle yine bir kar videosuyla karşınızdayım. Akşam saatlerinde saat sekize doğru geliyor. Dışarı çıktım arkadaşlar. Bayağı bir kar yağdı. Bakın yolları görüyorsunuz. Bayağı bir kar doldurdu arkadaşlarım. Ee, ben de şöyle bir yürüyüşe çıkayım dedim ve sizlere bu kar yağışını şöyle bir göstereyim istedim. Bakın görüyorsunuz. Ne kadar yağdığını, nasıl yağdığını. Hala da yani birden oldu. Ee, dedim bir ara zaten akşama doğru yağıyordu. İkindinden sonra akşama doğru yağıyordu. Biraz dolanırız bakarız dedik. Duruma göre hani dışarı çıkarım dedim. Arkadaşlar. Zaten sabah da e, çekmiştim. Karabük'te ilk kar yağışı diye. Ee, o videodan sonra bir de böyle havanın bastırıp ciddi bir şekilde kar yağmasından sonra görüyorsunuz arabaların üstlerini, hani yerleri arkadaşlar. Bakın şuradan lambadan doğru yağış hızını da görüyorsunuz. Lapanın da lapası yağıyor. Yani birden bir on dakika, on beş dakika, yani yirmi dakika olmamıştır. Birden lapa lapa, bakın durağın üstünde görüyorsunuz. Arabaların üstlerini görüyorsunuz. Lapa lapa yağdı. Arkadaşlar hala da şu anda yağıyor. Yani her şey sizler için. Ee, hava soğuk olmasına rağmen sizler için bu videoyu çekmek istedim. Ee, sadece sizlerden destek bekliyorum. Videomu izlemenizi istiyorum. Yani başka hiçbir şey istemiyorum. Bakın elim dondu şu anda. Telefonu tuttuğum elim dondu. Ama her şey sizin için. Umarım beğenir, like atarsınız. Destek olursunuz. Arkadaşlar e, aslında sabah da çıkabilirdim. Bakın görüyorsunuz burada da bir inşaat yapılıyor. Üstünde de şöyle Türk bayrağını görün. Yani e, sabah da çıkabilirdim ama sabah erime ihtimali var. Çünkü Karabük'te böyle genelde. Gece yağarsa, hani akşam veya gece yağarsa sabaha eriyor büyük bir ihtimalle. Bakın yağış hızını da şöyle göstereyim. Yani ben uzun bir süredir, uzun bir zamandır Karabük'te böyle kar yağdığını görmemiştim. Bomba, efsane, süper kar yağıyor. Hem benim için yürüyüş oluyor. Karda yürümesini de severim. Bakın ağaçların üstünde de bu şekilde görüyorsunuz.
Arabaların üstlerini şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bembeyaz yerleri görüyorsunuz. Hani durar mı? Yoksa bu şekilde yağmaya devam eder mi bir şey diyemem. Ama şu anda gerçekten güzel yağıyor. Bu kar yağması en çok öğrenciler, öğretmenler için güzel oluyor. Öğretmenler ve öğrenciler bu kar yağışından sonra tatil bekliyor, bekliyorlar. Bakın arkadaşlar, bazı apartmanların da böyle ışıklandırması var. Güzel. Onları da şöyle e, sizlere gösterelim. Hem kendi yaşadığım yeri, etrafımı, çevremi de şöylece sizlere göstermiş oluyorum. Görüntü kalitesi belki çok hoşunuza gitmeyebilir. Elimdeki telefonla idare ediyorum. Poco X üç Pro benim telefonum. Onunla çekiyorum. Bakın. Birden aniden bastıran kar bu şekilde oldu. Umarım inşallah e, yarın erimez. Yarın sabah da güzel olur. Sabahtan da göstermek isterim. Bakın arkadaşlar. Hep ayak izlerim böyle çıktı. Çünkü çok güzel. Muhteşem kar yağıyor. Umarım bu kar vlogumu beğenirsiniz. Bakın. Bakınız. Görüyorsunuz. Yağış hızını, yağış şiddetini. Bakınız, bakınız. Bakınız, insanlar da, da çıktı. Yani kar seviliyor. Ee, kar beğeniliyor. İnsanlar da kar yağışını beğendikleri ve sevdikleri için arkadaşlar. Gündüz, gece, öğlen, akşam fark etmiyor. İnsanlar çıkıyor. Oynuyor, kayıyorlar, kartopu savaşı yapıyorlar. Kardan adam yapıyorlar, kartopu yapıyorlar. Bakın. Burada da gençlerin cıvıl cıvıl karda eğlendiklerini, keyif aldıklarını görüyorsunuz. Ee, birden bastıran karla bu şekilde oldu. Hala da o bastıran kar şiddetli şekilde yağışını devam ettiriyor. Kızak kayanlar var. Yürüyüş yapanlar var benim gibi. Kartopu savaşı yapanlar var. Ee, bakın. Bu şekilde yani. Sizin şehrinizde kar bu şekilde bastırdı mı? Orasını bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Her şey sizler için. Soğuk demedik. Akşam demedik. Kayar mıyız, düşer miyiz? Buz mu tutmuştur demedik. Bakın. Bakın bakın.
Karın etkinliğini yani bu kadar kısa sürede şiddetlendiğini görüyorsunuz arabaların üstlerinde falan. Bakın şöyle lambadan doğru yağış şiddetini, hızını tekrar görün istiyorum. Muhteşem bir şey ya. Yani etrafımızın beyaza bürünmesi, bembeyaz olması muhteşem bir şey. Ee, süper bir şey arkadaşlar. Kar yağışını sevdim. Severim de. Yağıyor. İnşallah yarın da erimez. Daha da güzel olur. Ve sabah da sizlere bu e, videoyu çekerim. Bir de gündüz olarak çekebilirsem çok da güzel olacak. Ee, bakınız yolların beyazlığı. Hani gerçekten dediğim gibi Karabük'te uzun zamandır böyle kar yağdığını görmemiştim arkadaşlar. Gerçekten güzel, muhteşem. Bakın. Yani görüyorsunuz. Bir şey demek istemiyorum. <sighs> Arkadaşlarım. Karabük de böyle. Bugün yağar, yarın erir gider. Hiç belli olmaz. Hiç beklenmedik bir anda. Yani şu anki gibi hiç beklenmedik bir anda kar yağabiliyor. Yani babam dedi bana, e, kar yağıyor dedi. Acayip yağıyor dedi. Ya ben acayip yağsa da yerde tutmamıştır diye düşünmüştüm ama tutmuş, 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 uçmuş. Muazzam. Efsane ötesi bir kar oluştu. Bakın arkadaşlar, hem mahallemi göstermiş oluyorum, yürüyüş yaptığım yerleri, hem de karları sizlere göstermiş oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir daha gösterelim. Ben bu bayır yoldan yukarı çıkarak geldim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Biraz kulaklarım falan üşüdü. Üşüdüm. Zaten yürü amacım ufak bir yürüyüş ve sizlere maksat hem bu yürüyüş hem de arkadaşlar sizlere video çıksın da amacımı gerçekleştirdim. Yürüdüm. Yürüyüşümü falan da yaptım. Şimdi bakın burada da bir market var daha yukarıda, buraya kadar geldim. Şimdi buradan geri dönüp evime gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle son bir kez daha bakın göstereyim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup video videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz.